Şimdi sıcak bir duş alıp biraz dinleneceğim. En azından bu çöplükte normal bir şey. Hey you! Ballarım, peteklerim, bir tanelerim. Canımın içleri ve yanaklarından öptüklerim. Nasılsınız? Bugün sizlerle Last Guest oynayacağız. Yol kenarında bir motelde duruyorsun. Başına ne geleceğini bilemezsin. Gece, gece, her zaman gece yaşanabilecek garip olaylar vardır. Öyleyse başlayalım. Şey var mı? Turkay! Turkay! Oo, severim. Bayağı iyi. Hoş. Portland'dan arabayla geliyorum. Seattle'da arkadaşlarıma uğradım. Harika zaman geçirdim. Partiler, bira, her şey mükemmeldi. Birkaç gün daha kalmayı düşünmüştüm ama iş çağırıyor. Ne yapacaksın? Ama lanet olsun, gözlerim kapanıyor. Bütün gün araba kullandım ve yağmur sinirlerimi bozuyor. Bir motel bulup geceyi geçirip biraz uyuma zamanı. Buralarda bir otel olmalı. Birkaç kilometre ötede. Önemli olan sıcak bir duş, bir yatak ve sessizlik. Köpek gibi yorgunum gerçekten. Köpekler gibi yorgunum. Ve bir motel buldum sonunda. İşte geçtim. Yağmur yağıyor. Hava kararıyor. Hadi ya. Resepsiyonu bulup check-in yapıp yatmam lazım. Tamam. Koşma yok. Yürüyoruz sadece. Herhalde yüz yirmi. Selamünaleyküm. Merhabalar efendim. İyi akşamlar. You. Bu gece kalacak odanız var mı? Bütün gün araba kullandım. Çok yorgunum. Adamın hiç umurunda olduğunu sanmıyorum. Bütün gün araba kullanıp çok yorgun olmuş olman. yedi numara hazır. Harika. Alıyorum. Ne kadar? İkinci kata daha yakın bir yer var mı? Sabah ödersin. Birinci katta yedi numaralı oda. Başka oda yok. Anahtar sende kalsın. Tamam, yedi numara olsun. Neden bu kadar boş? Otel terk edilmiş gibi görünüyor. Misafirler var. Hepsi görünmüyor. Misafir defterini imzala. Emredersin. Ak. Yani biraz e, nazik konuşabilirsiniz gibi geldi. Bilmiyorum. E, hayvan olmanıza gerek yok. E, günlüğe mi imza atayım? Ciddi misin? Gerekli mi? <laughs> Ben sadece uyumak istiyorum. İsim, tarih. Herkes imzalasın. Böyle yapılır. Eyvallah kanka. E, tamam imzalayacağım. Burası her zaman bu kadar sessiz mi yoksa? Ya sen bu kadar niye soru soruyorsun ki? Yatacaksın sadece ya. Niye bu kadar soru soruyorsun? İmzala ve geç. Lobide oyalanma. Gece yarısından sonra sessizlik var. Tamam, anlıyorum. Ama burası ne tür bir... Abi aa, patavatsız mıyız biz acaba? Yüzyıldır tamir edilmemiş gibi şeyler söylüyoruz yani. Kanka yeter. Geliyorlar gidiyorlar. Herkes gitmiyor. O ne demek lan? Ne diyorsun sen? Dalga mı geçiyorsun? Gece yarısından sonra ses çıkarma. Pencereden dışarı bakma. Kapı çalarsa açma. Bekle. Açma da ne demek? Bir sorun mu var? Anahtar alın, odaya gidin. Dinle. Beni gerçekten korkutuyorsun. Neler olduğunu açıklayabilir misin? Kanka korkuyorsan kalma koyayım. İsim, tarih, çabuk. Anladım. İmzalayacağım. Ama burası ne garip bir yer. Ya garipse kalma. Garipse kalmayalım. Gidelim, ileride vardır bir tane daha. yedi numara. Sesini allık ve iyi geceler. Malız biz ya. Kahretsin. Bu kapıcı gerçekten çok tuhaf ve ürkütücü. Ne sorunu var bu adamın? Gözleri boş, robot gibi konuşuyor. Bir de pencereler hakkında söyledikleri. Burası berbat bir yer. Odama gitmem gerekiyor. Duş alıp uyuyacağım. yedi numaralı oda kesin burasıdır. Çünkü ışık açık tek yer burası. Değil mi? Aynen. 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 Hemen bir ses. Oda çok güzel bu arada. Baya güzel yani. Hani bu kadar garip bir yer için gayet güzel bir oda. Ama mesela telefon televizyondan büyük bence. <laughs> Neyse. Of, banyo çok ürkütücü. Sonunda duşa girebildim. Berbat bir gündü. Yol tozuyla kaplıyım. Şimdi sıcak bir duş alıp biraz dinleneceğim. En azından bu çöplükte normal bir şey. Bir saniye. <coughs> Allah belanı versin. İçeride bile değil. İçeride bile değilsin. Hani şurada beliren birisi çok daha korkutucu. Seni koridordan takip ettim. Odadaki tuvalet arızalı ve tamir edilmesi gerekiyor. Dün bir şikayet geldi. Tamam. Dostum ciddi misin ya? Beni korkuttun. Nereden çıktın? Seni duymadım. Oh, sadece duş almak istiyorum. Tuvalete ihtiyacım yok. Sorun yok. Tuvalet sızdırıyor. Kontrol etmeliyiz. Çabuk olacağım, ayak bağı olmam. Şikayetler geldi. Sana söylemiştim. Aga şikayetleri boş ver ya. Sadece yani sıç, sıçmayacağım ya. Banyo yapacağım. Tamam, istemiyorsan yapma. Daha sonra gelirim. Gece yarısından sonra. Gece yarısından sonra mı? Ciddi misin? Aga sabah gel ya. Tamam mı? Allah Allah. Sabah meşgulüm, akşam dönerim, iyi uykular. Defol git ya. Defol git. Ne tür bir sapıksın ya. Oh. Gerçekten. Allah'ın belası. Altıma işedim ya. Altıma işedim ya gerçekten. Şey işerim. Banyoya işerim ya. Şu pencereden de sıçar atarım. Lan sapık manyağı deli. Allah'ın belası geri zekalı. Korktum ya. Allah Allah. Ayakkabılarını çıkar be pis. Pislik geri zekalı. Ayakkabılarını çıkar. Şu camdan kesin bir şey olacak Allah'ım. Defolun gidin ya. Öf öf. Gelmeseydin. Ne var lan? Ne var lan? Pencereden dışarı bakıyordun. Bakma demiştim. Oğlum gerizekalı mısınız siz? Hepiniz toplanıp ben gerizekalı olmalıyım diye ant mı içtiniz? Pencereden dışarı falan bakmadım ya. Burada olduğunu biliyor. Artık çok geç. Abi tövbe tövbe. Ya dalga geçmeyi bırak be. sekiz numara. Duvara yaklaşma. sekiz numara. Komşular mı? Duvarın arkasında ne var? Bir delik. Oradan bakıyor. Her zaman bakar. Ne deliği? Ciddi misin? Bu adam deli misin lan? Ses çıkarma. Gürültüden hoşlanmaz. Beni korkutuyorsun. O kim? Neler oluyor? Duvara dokunma. Deliğe bakma. Ya Allah Allah. Kapıyı kilitle açmazsa. Ay gitti be. Nereye gidiyorsun be? Geri gel. Abi resepsiyonist deli. Delikten komşular bakıyor. Burası ne biçim bir yer be? Lanet olsun ya. Ben çıkıp gitmem lazım. Arabamı alıp gidiyorum. Arabamı alıp gidiyorum. Derhal gidiyorum buradan. X Y E kırk beş. Arabamı alıp gidiyorum. Böyle mantıklı olurdu böyle olması ama izin vermiyor ne yazık ki. Kral selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Şşt, alo selamünaleyküm. Senin adını bir şeyler diyorlar ya, sapık mapık diyorlar. Alo aç kapıyı. Neyse. <sighs> Delik varmış. Ee, delikten bakmayacağım. Ama nerede acaba, çok merak ettim deliği. Aşırı merak ettim, delik nerede acaba? Çok çok merak ettim. Çok merak ettim. Kesin şu tabloda falan. Neyse yat. Yat kanka. Delik nerede acaba ya? Oo abi. Birisi var. Aga bakıyor gerçekten. Gerçekten bakıyor lan. Ha sabah oldu. Of ne gece ama ya. Bu çöplükten çıkmam lazım. Çabuk çıkmam lazım ya. Vallahi çıkmam lazım. Ay çok güzel her şey gerçekten. Mis gibi. Selamünaleyküm. Allah'ın belası aptal. Buyurun. Para. Tamam. sekiz numara bu gece uyumayacak. Yine mi komşudan bahsediyorsun? Duvara yaklaşma. Her şeyi duyabilir. Ya ne diyorsun be? Duvarda bir delik var. Oraya bak. Aga ben gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum buradan. Kalmıyorum burada. Burada kalmıyorum. Bir gün daha kalmayacağım burada. Gürültü yapıyorsun. Gürültüyü sevmez. Kapıyı kapat. Bak sapık sapık konuşuyor ya. Allah sapık sapık konuşuyor. Ne duvara koyayım? Ne duvara koyayım? Ne? Ha?
Oo, oğlum gerçekten bakıyor lan. Şşt, alo. Bakıyor gerçekten. Gidiyorum ben. Gidiyorum ben gerizekalı. Aptallar. Aptalsınız. Hepiniz aptalsınız. Gidiyorum ben. <laughs> Aha, arabama binip bu tanrının unuttuğu yerden gitme zamanı gerçekten. Aha araba çalışmıyor. Allah kahretsin. Araba çalışmıyor. Al, araba çalışmıyor. Allah kahretsin. Aha bir gece daha buradayız. Allah bir gece daha buradayız. Kanka arabam çalışmıyor. Ne yapayım? Tamirci bul. Onu yapacağını bilir. sekiz numaralı odaya gitme. Dokunma. Seni duyacak. Ya vallahi sapıksınız ha. Tamirci nerede? Bilmiyorum. Tamam tamam. Delikten bakmayacağım. Tamam bakmayacağım delikten. Ana koyayım. Herkes sapık, otistik deli ya. Herkes bir manyak ya. Tamirci neredesin? Tamirci. Sabah olmam dedi. İşim var dedi sabah. Burası benim odam. Burası sekiz numaranın odası. Burası bir... Ha. Tamirci. Tamirci akşam gelirim dedi ya. Ne yapacağız? Tamirci benim tuvaletimde olabilir mi acaba? Kesin benim tuvaletimdedir tamirci. Evet. Allah belanı versin senin ya. Senin Allah belanı versin. Gerizekalı ne yapıyorsun burada? Tuvalet tamir edilmesi gerekiyor. Sızdırıyor. Buradaki her şeyi sızdırıyor. Tamam arabam çalışmıyor kanka, yardım eder misin? Geceleri orada gölgeler var. Ama tamam bir bakayım. Ne gölgesi lan? Senin araban. Belki seni de bırakmak istemiyordur. Aga saçmalama, tamir et ya şu motoru hadi. Gitmek mi istiyorsun? Herkes gitmek istiyor ama herkes gitmiyor. Hadi bakalım. Ya bu ne bir... Allah aşkına hadi. Kanka zorlama hadi. Ağzıma da girme. Hadi tamir et şu motoru. Bu kadar yavaş yürünmez ya. Bu kadar yavaş yürünmez ya. Vallahi. O sapık gibi lan bu. Bak bak bakışlara bak. Bakışlara bak. Hadi tamir et. Ne yapıyorsun? Tamir etsene. Şşt, ne bakıyorsun? Ne yapacağız? İki gün içinde tamir edilir. İki gün mü? Ben bugün gitmek istiyorum. Bugün olmaz. Yedek parça ihtiyacım var, bekle. Allah. İki gün daha bu çöplükte kalacağız. Şükürler olsun. Yiyecek bir şey. Kanka yemek. Yemek sekiz numaralı odada. Aga gitme diyordun sekiz numaralı odaya. Hamburgerin burada tezgahın arkasındaydı. Eyvallah. Eyvallah. Teşekkür ederim. Eyvallah. Yiyelim bakalım ya. Vallahi en, çok enteresan bir yerdeyiz ya. İnanılmaz enteresan bir yerdeyiz şu an. Aha bir ses duydum. Hoş olmayan bir ses duydum. Bu hamburgerin içinde ne et var ya? Tadı garip, böyle midemi bulandırdı. Neyse yapacak bir şey yok. Burada oturalım. İyi. Akşama kadar burada oturduk. Çok işsiz ve mal bir insanız. Hadi zıbaralım artık ya. Yat. O lanet duvarın arkasında ne var? Kapıcı durmadan ondan bahsediyor. Belki de bahsettiği delik tablonun arkasında gizlidir. Ha, ta, aa, ha, pandiklenmek istiyorsun ha? Ha? Aferin sana. Aa, aa, hadi bakalım. Ne varmış? Bakalım. Bakalım ne varmış? Çünkü canımıza susadık ya. Bakalım ne varmış ya. Çık çık bakma daha fazla çık. Çık bakma daha fazla çık. Çık daha fazla bakma çık. Çık daha fazla bakma geri zekalı çık. Şunu da tak geri tak. Şunu tak geri. Tak şunu geri. Aptal aptal aptal. Evet evet evet. Önce onu as geri as. Geri as. As geri nasıl asılıyor? As geri as. As nasıl asacaksın? Aptal aptal. As as as. Ara ara ara. Allah belanı versin senin. Geri zekalı. Allah belanı versin. Ne yapacağız? Oy.
Oturup bek- bekleyecek mi ya? Kalbim çarpıyor, bunu yapamam. Tamam, nefes al. Nefes almasın. Kapıyı kilitleyip yatmaktan başka yapacak bir şey yok. Allah'ım lütfen bu gece beni öldürmesin ya. La kapıyı kilitleyeceksin mal. Kapıyı kilitleyeceksin mal. Ne kapıyı neyle kilitleyeceğim? Perdeyi de kapat. Lan neyle kilitliyoruz kapıyı? Oğlum salak mısın? Kapıyı kilit... Uyuyacağım mı? Lan kapıyı kilitlesene. Oğlum kapıyı niye kilitlemedin? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yapacak bir şey yok. Gebereceğiz. Hı hı. Tanrı'ya şükür hayatta uyandım. Beni öldürmediler. O gece cehennem gibiydi. Resepsiyoniste gitmeliyim. Orada birinin öldürüldüğünü söylemeliyim. Polisi çağırmasını istemeliyim. İnşallah kanka. İnşallah. İnşallah. İnşallah resepsiyonist de ondan, ondan değildir. Hı hı. Kanka sekiz numaralı odada birinin öldürüldüğünü gördüm. Hemen polisi aramalıyız. Deliye bakıyordun. Bakma demiştim. Ne dediğin umurumda değil. Bir cinayet işlendi. Polisi ara hemen. Polis gelmez. Telefon çalmıyor. Hep çalmıyor. Üf, bir şeyler yapmalısın. Gördüklerini biliyor. Artık gidemezsin. İşbirliği mi yapıyorsun lan onunla? Kapıyı kilitle. Duvara yaklaşma, ses çıkarma. Ben var ya böyle bir durumda koşarak giderdim. Arabayı marabayı stret yani, anladın mı? Koşarak giderdim. Git buradan. Arabayı al ama seni bulacaktır. Allah belanızı versin hepinizin. Hepinizin Allah belasını versin. Lan tamirci. Lan Allah'ın belası. Araba nerede? Piç. Pantolon yırtılmış. Lan araba nerede? Akşam hazır olur. Akşam mı? Hemen gitmek istiyorum. Akşama kadar bekle. Lan daha hızlı yapamaz mısın? Hızlı olmaz. Odanda kal, duvara yaklaşma. Neyse. Akşama kadar buradayız. Yapacak bir şey yok. Tamirci gelmedi. Akşama kadar geleceğini söz vermişti. Ne yapacağız? Resepsiyonist. Aa resepsiyonist yok lan. Aa resepsiyonist yok oğlum. Enteresan. Hadi odama gideyim de şey beni bıçaklasın. Odama gideyim de bir cinayet olsun ya. Odama gideyim de yani. Kanka. Kanka. Tablom yok. Tablom yok. Bakma deliye. E deliye niye bakıyorsun? Mal mısın ya? Oh. Neyse, korku oyunları böyledir her zaman. O da böyle göz... Oo, sert. <laughs> Oh. Mahvoldum. Harbiden mahvoldun. Harbiden mahvoldun. Kapı da kit kapı. Evet. Uyu uyu. Uyu boş ver. Uyu uyu bir şey olmaz. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ee, şuradan çıkamıyoruz mu? Buradan çıkalım. Saklan. Ne, ne yapacağız? Dolaba mı gireyim? Ne yapacağız? Kapı da kilitli. Ne yapacağız? Hoş, hoş, hoş. Kanka. Araba, araba, araba. Evet, evet. Hay. Gidiyorum. Eyvallah, eyvallah. Oy, korktum lan. İyi gidebiliyoruz herhalde. Değil mi? Ha vallahi gittik lan. Harbiden. Harbiden gidiyoruz. Hayır, hayır. Nihayet Tanrı'nın unuttuğu yerden çıkıyorum. Araba çalışıyor ve Tanrı... Ya arkası gözüküyor ya. Bak, arkadan çıkacak. Arkadan çıkacak. sekiz rakamının olduğu kabusu atamıyorum. O adamı nasıl öldürdüklerini lanet olsun. <laughs> Abi biliyordum, biliyordum, biliyordum. Biliyordum, biliyordum. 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 Bitti mi? Allah belanı versin. Ay, ay. <laughs> Evet şey e, sekiz numarası lanetli mi? Bunun hakkında bir bilgim yok. Bilgisi olanlar yoruma yazsın. Eğer daha fazla korku oyunu videosunun gelmesini istiyorsan beni de takip et. <laughs> Yorumlara da yaz. Videoyu da beğen. <laughs> Bir de şey, beni Instagram'dan takip et.